Bu maillere bakmadım siz. Bu fikirlerle alakalı attınız mı mail?
Hayır, atmadım.
Niye?
Yani
Abi alo.
öyle bir vaktim olmadı benim ve şimdi şu kampüsü inceleyeceğim.
Ya oğlum öyle bir vakit 10 dakikalık bir vakit ya. Akşam yaparsın, gece yaparsın, atarsın. Bizim buna ihtiyacımız var ya.
Kanala her gün düzenli video giriyor ve fikirlerimiz var.
Oğlum her gün düzenli video girmesi umurumda değil ya. Bizim bir planımızın olması lazım.
Plan var zaten.
Cuma, cumartesi, pazar hangi fikirler var?
Video plan taslağı sizinle de paylaşılmak üzere. Gelip bakın.
Oğlum bana yorum yapma. Şu listeyi bana at, atıyorsan at, atmıyorsan çık git.
Konuşuyoruz. Niye yorum yapmayayım?
Bu kadar basit.
Pazartesi günü yollayacağım yeni fikirleri.
Bugün yollayacaksın ya. Cins cins konuşup durma ya.
Ya şu an yeni fikir yok zaten.
Üçüncüye geliyorum.
Ben bütün fikirlerimi çektim.
Utanmıyor musun ya? Ben bu şirketin kurucusuyum. Fikir atın diyorum ya. Başlarım senin paylaşan fikre ya.
Ya siz bana bulaşmak için yer arıyorsunuz. Bence bu konuşmayı yapmayın.
Sen kimsin lan ben sana bulaşacağım? Kimsin lan? Ben neyim ki sana bulaşacağım? Başlarım. Bulaşmak ne demek oğlum, ben bok muyum? Düzgün konuşun benimle.
Ne yapıyorsun sen ya?
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun lan? Başlarım. Ne yapıyorsun lan sen? Sen kimsin? Ben ne demek sen kimsin? Ne yapıyorsun lan sen? Öldürüyorsun sen bana. Seni öldürürüm. Sen bittin. Sen bütün sektörün rezili oldun. Sen bütün sektörün rezili oldun. Senin var ya. Senin amına koyacağım ben. Bekle sen. Sen bekle sen.
Abi.
Sana bu lafları yedireceğim. Şu anda mekanında adam dövecek bizi.